Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz arkadaşlar. BTC'ye bakalım, farklı verilere bakalım, nedir ne değildir. Piyasayı birlikte değerlendirelim. Dün akşam biliyorsunuz düşüş olmuştu. Düşüşte acil canlı yayına girmiştik. Orada alım yaptığımı söylediğim altcoin'ler vardı. Bunlara bakalım. Şimdi şöyle bir değerlendirelim arkadaşlar. BTC'de hala şurası, şu bant aralığımız destek olarak çalışmakta. Destek vazifesini yerine getirmekte ki milimetrik olarak, yani dün 40.500'e kadar da düştü. Şu bant aralığı arkadaşlar. Yani şimdi destek alanı olarak hala kendisini muhafaza ediyor. Altına sarkmalar gelebilir. Çünkü haftalık bantta Bollinger alt bandı 39.000 bandını gösteriyor arkadaşlar. Teknik analiz der ki Bollinger orta bandının üzerindeysek, yani şurada gördüğünüz orta bandını şöyle göstereyim. Orta bandın üzerindeysek, buranın üzerindeysek hedef üst band. Buranın altındaysak hedef alt band. Şu an hatta şöyle biraz daha 39.000 bandını gösteriyor. Bugün haftalık kapanış var. Yani haftalık kapanış tabii yani bir günde 10K artık biraz zor gibi ama değil mi? Gece 3'e kadar. Yani 52.800 üzerinde, 53.000 üzerinde haftalık kapanış yapmadığımız sürece piyasa rahatlama dönemine girmez arkadaşlar. Gene bir farklılık olursa bu konuda bildirimde bulunuruz ama haftalık bantta da dün de videoda belirttiğim gibi RSI çok çok fazla dip seviyelere kadar da indi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Günlük bantta RSI 30'un altına indi. Dün 30'un altında kapatma yaptı. Bugün bir tık daha yukarı kendini attı. Günlükte bir doji gelebilir. Şu an bu net kesin değil. Yarın sabah video attığımızda bu doji gelecek mi gelmeyecek mi bundan bahsederiz. Doji sabah yıldızı yani arkadaşlar. Yükseliş gösterir. Şöyle baktığımızda 2, 4 yani 6 gündür aralıksız düştük. Bir tane belki burada artık bugün güzel bir yükseliş gelirse 43K'ya kadar falan sabah yıldızından bahsedebiliriz. Onu da bildirimde bulunuruz gene Twitter ve Telegram üzerinden. Mutlaka arkadaşlar Twitter'a ve Telegram'a sizleri bekliyorum. Videonun açıklamalar kısmında gerekli linkler var. Katılım linkleri. Ücretsiz olarak katılabilirsiniz hem Twitter'a hem Telegram'a. Onun dışında şöyle 4 saatlik bazda çok net şekilde pozitif uyumsuzluklar oluştu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani artık hani BTC, yani şuradan baksana. Ortalama BTC 30 Aralık'tan beri, yani 46K'dan beri sürekli pozitif uyumsuzluk, sürekli pozitif uyumsuzluk veriyor. Artık bunların yavaş yavaş çalışması lazım. Ya bu senaryo bak şurada da aynı mesela sert düşüyor. Bir sürü pozitif uyumsuzluk çok az çalışıyor. Yani şu an pozitif uyumsuzluklar revaçta arkadaşlar ve bunların artık çalışması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Çalışırsa ilk direnç alanımızın şöyle baktığımızda ilk direnç alanımızın şurası olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 45.000 46.000 bandı, 45.500'de 46.000 bandı güzel bir direnç alanı. Yani baktığımız zaman destekler milimetrik, dirençler milimetrik olarak çalışıyor. Trade yapanlar şu dönemde kazançlı olabilir. Alıp tutmak isteyenler alıp tutabilir. Uzun vadeci, orta vadeci olanlar.
Ben hem trade amaçlı hem al sat amaçlı dün mesela Cardano aldığımı söyledim. Alice aldığımı söyledim. Yani bunları canlı yayında takır takır söyledim. Herkes tir tir titrerken avax aldığımı söyledim. 80 dolarlardan mis gibi avax'ı aldık yani. 10 dolarlardan Alice aldık. 1.1'lerden Cardano aldık. Bunlar önemli şeyler. Bunlar güzel şeyler değil mi? Onun dışında şöyle baktığımızda FTT, FTX 34 dolarlardan aldık dün bunu. Hani açıyorum videoda gösteriyorum ya FTT 34 dolar olmuş, almayacak mısınız diyorum. Adam oradan diyor ki ya yükseliş mi bekliyorsun? Yok, beklemiyorum. 2.87 bandına düşmüştü dün Mana. 2.80'lerden aldık tekrardan. Şu an 2.93. Yani dibi yakalamak mümkün değil. Kademeli alım stratejisi ile yani yavaş yavaş biriktire biriktire almak. Mesela Solana 136, 136, 135 dolarlara kadar düştü. Şimdi 140 dolarlarda. Tabii risk geçmiş değil yani. Hani şu değil. O yükseliyoruz, rally geliyor, hadi coşalım değil. Ama kademeli olarak yavaş yavaş toplama taraftarıyım artık. Elimdeki nakiti zararda olduklarıma paylaştıracağım. Mesela karda olabilecek coinlere de yavaş yavaş paylaştıracağım ki daha nakit miktarı da elimden artsın, yani nakitim artsın. Yani 4 saatlikte çok ciddi bir pozitif uyumsuzluklar geldi. Bu yükseliş bekletir arkadaşlar. 45.000 46.000 bandı direnç. Haftalık bazda da Bollinger Alt bandı 39.000 bandına denk geliyor. Yani 39.000'e gelirse büyük ihtimal ben bir kaldıraç denerim yani. Hani oradan bir tepki gelebilir. Tam haftalıkta Bollinger Alt bandı stoplu olmak üzere. Bilginiz olsun arkadaşlar. USDC mesela yani piyasanın durumunu ne gösteriyor? Piyasanın durumunu Tether. Mesela USDC ilk 10'da bile değildi bu düşüşlerden önce. Şu an ilk 10'a girdi. Cardano'yu da geride bıraktı. Market değeri olarak yani insanlar nakit tutuyor. İnsanlar Tether'de. Hani insanlar korkuyor tabiri caizse, korkuyor. Bunu nereden anlıyoruz? Dün 10 seviyelerine kadar gerilemişti korku ve açgözlülük endeksi. Bugün 23 seviyelerinde. Kısa vadeli long ve short oranlarına baktığımız zaman arkadaşlar şu an shortçılar önde. 5 dakikalıkta, 15 dakikalıkta da shortçılar önde. 30 dakikalıkta long önde. Saatlik grafikte şöyle bakalım. Saatlik grafikte de long önde. 4 saatlik grafikte baktığımızda 4 saatlik grafikte de long önde. Günlük 12 saatlik grafiğe de bakalım. Burada da long önde. 24 saatlik grafiğe bakalım. Burada da long seviyeleri ciddi bir şekilde önde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hem de hatırı sayılır miktarda önde yani. Şimdi şöyle bakmak lazım. Bu grafikte arkadaşlar baksana gün 24 saatlikte yani 53'e kadar yükselmiş long seviyesi. Genelde bunları patlatmak adına arkadaşlar, tersine getirmek adına. Şimdi balina adam da şunu görüyor yani, market yapıcı dediğimiz balina adam. Geliyor buraya bakıyor ki ya bu kadar long varsa ben demek ki piyasayı düşürürsem iyi para kazanırım, milleti terse düşürürüm demeyi de biliyor yani. Onun dışında SOPR endeksi arkadaşlar, SOPR endeksinde de ufak böyle bir atılım oldu. 0.99 seviyesinde hala birin üzerine atamadı SOPR endeksi net bir şekilde. Hani bir an önce bizim birin üzerine atmamız lazım burada da. CoinMarketCap üzerinden haberlere baktığımızda çok fazla yeni bir haber yok arkadaşlar şu anlık. Şöyle bakıyorum. Bilginiz olsun. Hamster tutanlar varsa dün de bahsettim zaten. Burada yeni bir borsa listelenmesi vardı.
Onun dışında şöyle baktığımızda Alice Coin Noel Pazar NFT'leri tarzında bir şey varmış. Bu neymiş? Alice Noel Pazar'ın gizemli kutulara sarılmış 49.000 harika el yapımı NFT ile açıyor. Yani bak yine Alice NFT, NFT giriyor ortaya projeye. Alice'in güzel bir projesi var. Buradan da haberlerine baktığımızda da arkadaşlar bakın. <clears throat> Sadece bu işte mesela avatar customization, avatar özelleştirme oyunu var biliyorsunuz Alice Coin'in vesaire. Hani haberleri var. Haberleri var Alice Coin'in. Bence güzel bir proje. Şu anda da 10 dolar. Yani bilmiyorum. <clears throat> Hani piyasa yukarı yönlü giderse 30 dolarları görebilecek bir proje olduğunu düşünüyorum ben Alice Coin'in. Onun dışında şöyle baktığımızda şu anlık çok farklı bir şey yok. Gene olursa Twitter ve Telegram'dan bildirimde bulunuyorum. Haftalık kapanışla ilgili görüşlerimi belirttim. Yani haftalıkta Bollinger alt bandı 39.000'i gösteriyor. Oralara iğne gelebilir. İğne gelirse oralardan büyük ihtimalle ben bir long dönerim arkadaşlar. Dominans grafiğine bakalım son olarak. Sonra videoyu bitirelim. Dominans da dün sert yükseldi. Şu anda da arkadaşlar tam şuradaki 40.40 seviyesindeki destekten bir tepki almış. Dominans grafiği şöyle. Şimdi piyasa bu kadar çakılmasına rağmen dominans grafiği çok ciddi bir yükseliş yaşamıyor. Yani bu ne anlama geliyor? Bitcoin 69.000'den, yani bakın Bitcoin 69.000'den değil mi? Bak şunu şuraya gelelim mi? Tabii ki burada Tether de var. Şimdi sadece altcoin'ler yok. Bunu da göz önünde bulundurması lazım. 10 Kasım'da biz 68-69 bindeydik. 10 böyle tam hatta tarihe bakalım. 10 Kasım'da evet. 10 Kasım'da 69 bindeyken dominansa gelelim. 16 Kasım. Bak. Şöyle geliyoruz. 10 Kasım şurası. Dominans ortalama 43 seviyelerindeydi. 43-44 seviyelerindeydi. BTC neredeyse 20 bin düştü yani. Ne 20 bin? 30 bin düştü yani. 69 binden 40 bine 40 bine geriledi değil mi? 41 bine şu an 41.500'lerden seyrediyor. Oraya kadar geriledi. Buna rağmen insanlar hala altcoin'de kalmayı tercih ediyor. Yani piyasanın ağırlığı altcoin'de. Şimdi şöyle. Tabii burada USDT dominansı var. USDT dominansı da mesela bakarsan şöyle. Nerede? O 10 Kasım'dan itibaren de yükselmeye başlamıştır yani. USDT dominansı şöyle bakalım hatta. Bak USDT dominansı 10 Kasım'dan itibaren de yükselmeye başlıyor. Ama genel itibariyle şunu söyleyebiliriz yani. İstisnalar olmakla birlikte yatırımcılar, balinalar altcoin'lere güveniyor. USDT dominansının düşmesi piyasa için yükseliş işareti verir. Bunu da söyleyeyim. Çok nettir. USDT dominansı yani insanlar Tether'den çıkıyorsa parayı altcoin'lere ve Bitcoin'e yatırıyordur. Ve bunun için de bizim direnç alanımız, sağlam bir direnç alanımız 4.84 bandı arkadaşlar. Bilginiz olsun. 4.85 de diyebilirsiniz. RSI çok fazla yukarı gitmiş. Yani bunun biraz aşağı gitmesi lazım. RSI'de bir yükselen trendi var günlük grafikte. Rahatlaması lazım. Bu rahatlarken biz de güzel bir yükseliş yaşarız umarım diye düşünüyorum. Şimdilik anlatabileceklerim bunlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone değilseniz abone olun lütfen. Gelişmelerden haberdar edelim. Yarın sabah tekrardan görüşürüz. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Son olarak şundan da bahsedeyim, yani şimdi gördüm, söylemesem ayıp olur. 4 saatlikte USDT dominansta da negatif uyumsuzluk var. Bitcoin'de de pozitif uyumsuzluk var. Yani belki dediğim gibi haftalık bandın altına oraya orta Bollinger ort bandına, Bollinger alt bandına bir iğne falan gelebilir ama bizim 4 saatlikte pozitif uyumsuzluğun çalışma ihtimali çok fazla. Hani belki bir iki uyumsuzluk da ekler. Bilginiz olsun. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bitirelim artık. Kendinize çok çok iyi bakın.